Sıra sende 15'le senin sorununa devam edelim arkadaşım. Bakalım neler sormuşuz. 1 kilo fındık kırılınca 320 gram kabuk çıkmaktadır. Buna göre 8 kilo kabuklu fındık kırılınca kaç gram kabuk çıkar? Bakın benimki farklı, seninki farklı arkadaşım. Buna dikkat edelim. Şimdi 1 kilo fındık, yani 1000 gram fındığım var benim. Ben bunu kırdım. Ne olmuş? 320 gram kabuk çıkmış. Hemen yazayım şuraya. 320 gram kabuk. Şuna da kabuk yazayım mı? Hadi niye yazdım? Ben böyle yazmaları sevmiyordum. Ve peki 320 gram kabuk çıktıysa ne kadar iç fındık çıktı? Hemen 1000 gramdan 320'yi çıkaracağım. Önce 300'ü çıkardım. 720'yi çıkardım. 680 gram da iç fındık çıktı arkadaşlar. Şu G'sini de yazalım. Bize ne soruyor? 8 kilo kabuklu fındık kırılınca kaç gram kabuk çıkar diyor. Arkadaşlar 8 katı değil mi? Yani 320'yi gel 8 ile çarp diyor. Bu kadar basit bir soru aslında. Onu da çarparsak 8 kere 0 0, 8 kere 2 16, elde var 1, 8 kere 3 24, 1 de elde 25. Yani 2560 gram ne çıkar arkadaşlar? Kabuk çıkarmış. Evet. Gitti. Biz de elimizde 8 kilo fındık var diyoruz. Baksanıza 2,5 kilosu kabuk çıktı. Biz kaç kilo yedik? 5,5 kilo fındık yiyebildik. Neyse, bunun daha güzel soruları var arkadaşlar. İleride sınıf derecemiz arttıkça sizlerle paylaşacağım. Ve onları da size kalem kağıtsız çözdüreceğim. Hadi ne yapalım? Diğer soruda buluşalım.